İrem Hanım ve Simay Hanım'la beraberiz. Dün de beraberdik.
Hı hı.
Çok keyifli bir e, Ekim Koleji günü oldu bizim için. Zaten Instagram'da da şimdi paylaştık.
Hı hı.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizler aramızda gördüğünüz için için çok mutluyuz. Siz nasılsınız İrem Hanım?
Teşekkür ederim ben deyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Okulumuzla ilgili biraz sizden bilgilendirme alabilir miyiz?
Tabii ki Ekim Koleji olarak burada olmaktan biz çok mutluyuz öncelikle. Ee, bilgilendirmeler için tüm herkesi buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet, biz gerçekten dün okuldaydık ve çok butik, böyle çok içerikli e, bir okul.
Hı hı.
Zaten e, yani gittiğiniz yöntem ve sistem ve yöneticiler, öğretmenlerimizin güler yüzü bizi gerçekten çok mutlu etti. Desteklerinizden ötürü de çok teşekkür ediyoruz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Biz teşekkür ederiz.
Biz okul olarak zaten hem e, spor hem de sanata çok değer veriyoruz. Biz de burada olmaktan inanılmaz mutluyuz. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Bu güzel güler yüzlü iki hanımefendiyi Ekim Koleji standında bulabilirsiniz.